Merhaba Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Evet, bu ilk karşılaşmamızsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi 2022'den bahsederken 2021'in aslında son ayından faydalanacağız. Çünkü hatta Kasım'dan da faydalanacağız. Son tutulmalar oralarda oldu. Dolayısıyla Mayıs'a kadarki, hatta Nisan'a kadarki süreci bu tutulmalar belirlemiş oldu aslında. Baktığımız zaman 11 ve 5. evlerinizde tutulma yaşadınız. Bu da aşk hayatınız ve arkadaşlıklarınızla ilgili bir bitirme etkisi yaratabilir belki. Ya da uğraştığınız elinizdeki projeler, işlerinizle ilgili bir tamamlanma, yeni bir işe başlama, belki bir hobinizde bir yerlere gelme, ilerleme gibi konularla ilgili ya da çocuklarımızın hayatında bir takım durumların bitişlerini tetiklemiş olabilir. Bu alanlarda yeni başlangıçlar da alacaksınız. Ama ondan önce 12. evinizde bir güneş tutulması yaşadınız. Bu güneş tutulması da size daha böyle akademik konulara, yurt dışı konularına, belki sağlıkla ilgili bazı konulara, belki psikolojiniz, bilinçaltınız, spiritüel konularla ilgili belki bazı başlangıçlara itecek olabilir. Pek çoğunuz bu yıl yeni eğitimler alacak olabilirsiniz. Bu güneş tutulması sizi bu alanda etkilediği için. Sizden gizlenen bir takım durumlar olduğunu düşünüyorsanız da <laughs> bu Nisan-Mayıs'a kadarki süreçte güneş tutulması bu durumları da ortaya çıkaracaktır. Aralık ayının son günlerinde Satürn ve Uranüs karesinin sonuncusunu yaşadık artık. Bildiğiniz üzere Satürn 1. Satürn 2. evinizde ve Uranüs 5. evinizdeydi. Ve bir yıldır para konuları, aşk hayatınız, hamilelik durumları, çocuklarımızın hayatıyla ilgili bir takım durumlar, belki aşk hayatımızla ilgili konular, belki güven problemleri, bu alanlarda böyle değişik değişik olaylar yaşıyorduk. Belki de borsa ve yatırımlarla ilgili değişik gelişmeler yaşıyorduk. Böyle anlık, beklenmedik durumlar, sorumluluk almamız gereken, böyle yönetmemiz, kontrol etmemiz gereken değişiklikler alıyorduk. Şimdi Satürn-Uranüs karesinin sonuncusu gerçekleşti. <laughs> Artık bu alanlardaki problemlerin kapanacağını görüyoruz. Mart ve Nisan ayına kadar bu Satürn-Uranüs karesi belki bir tık etkili olur. Ama sonunda artık bu da bitiyor. Yeni yıl anının haritasında ise Terazi burcu yükseliyor ve burası sizin 10. eviniz. Demek ki bu yıl hayatınızda böyle parlamak isteyeceğiniz, böyle konuların biraz daha ön plana çıkacağı alan kariyer hayatınız. Yani iş hayatınız olabilir burası. Burası toplumun sizi nasıl gördüğüyle ilgili aslında. Burası meslek değişikliği verebilir.
Ne bileyim 10. ev belki evlenmek, belki boşanmak olabilir. 10. ev hani dışarıdaki insanların bizi nasıl gördüğüyle ilgilidir. Bekarlık, evlilik, meslek bu gibi durumlarla ilgili de bir takım değişim dönüşümler yaşayacak olabilirsiniz belki. Evet, yeni yıla girerken Kuzey Ay düğümü Boğa'ya geçiyor. Venüs Retro ve Jüpiter Balık. Biraz bunlardan bahsedelim. Kuzey Ay düğümü 5. evinize girdi. Evliyseniz bu yıl çocuğunuz olabilir. Çocuk yapmak istiyorsanız bu yıl çocuğunuz olabilir. Aşk hayatınızla ilgili, yatırımlarınızla ilgili, çocuklarınızın hayatıyla ilgili, hobilerinizle ilgili olan bu ev çok güzel. Ben en sevdiğim ev 5. ev astrolojide. Çünkü hayattan keyif aldığımız yer, heyecan duyduğumuz, tutku duyduğumuz yer burası. Hayatınıza yeni bir aşk getirebilir. 18 ay kadar Kuzey Ay düğümü burada kalacak. Yani bu 1,5 yıllık süreç boyunca aşk hayatınız, çocuklar, ne bileyim cinsel yaşantınız, hobileriniz, hayattan böyle zevk aldığınız, eğlendiğiniz alanlar aslında ve borsa, yatırımlar bu gibi alanlarla da ilgili. 5. eviniz Boğa burcunda olduğu için özellikle yatırımlarınızla da ilgili olabilir. Bu alanlarda artık güzel gelişmeler, sizi ileriye götürecek gelişmeler alacaksınız. Ama bu alanda risk almayı düşünüyorsanız Satürn-Uranüs karesinin etkisinin bitmesini en azından Mart ayına kadar beklemenizi tavsiye ederim. Jüpiter ise Balık burcunda, yani 3. evinizde. Burası da kardeşlerimiz, yakın arkadaşlarımız. Özellikle burada çok fazla insanla tanışacak olabilirsiniz. İletişim trafiğiniz Mayıs ayına kadar daha çok olabilir. Çok gezmek olabilir, çok eğitim almak olabilir. Arkadaş çevrenizin artması olabilir. Belki arkadaşlarınız, kardeşleriniz, kuzenleriniz, akranlarınızın böyle bazılarından güzel haberler alabilirsiniz. Evlilik gibi, yurt dışına gitmek gibi, vize durumları gibi böyle gelişmelerle de ilgilidir. Ve üçüncü ev evrak işleriyle, yazılı işlerle ilgili. Jüpiter hani yabancı ülkeleri de gösterir. Aslında burada 12. ev yöneticiniz de olduğu için belki de pek çoğunuz yurt dışına gitmeyi, bir eğitim almayı planlıyor olabilirsiniz. Ya da bir mahkemelik durumunuz vardır. Bununla ilgili bir gelişme alacak olabilirsiniz. Sosyal medya üstünden çalışmaya başlamak, hobilerinizle ilgili çalışmaya başlamak ya da yeni bir iş kurmak, ticarete atılmak, bu tarz şeyler için de Jüpiter 3. ev transiti uygun. Planlayabilmeniz için uygun Mayıs ayına kadar. Mayıs ayında ise Jüpiter artık Koç burcuna girecek ve siz ev, aile, sağlık gibi alanlarda böyle hızlandırıcı, büyütücü etkiler alacaksınız. Jüpiter Koç'ta çok güzel çalışıyor, çok canlı çalışıyor. Yani dördüncü evinize girmesiyle belki evlenecek olabilirsiniz, taşınacak olabilirsiniz. Burada aile hayatınızla ilgili bazı şeyleri değiştirecek diyebilirim. Özellikle Aslan'da ya da Yay burcunda gezegenleriniz varsa para konularıyla ilgili de çok güzel etkiler alabilirsiniz. Özellikle bir ev satışı ya da bir ev alma durumu gibi bir şeye neden olabilir bu transit. Jüpiter Koç dönemini anlattım. Mayıs'ta geçecek dedim Jüpiter Koç burcuna ama Nisan ayında da aslında ilahi adalet gelecek diyoruz ya, biz bu ilahi adaleti yaşayacağız. Üçüncü evinizde Jüpiter ve Neptün kavuşacak. Bu da özellikle mahkemeler, yurt dışı konular, ticaret, attığınız imzalar, artık bu alanlarla ilgili hak ettiğiniz durumları alacaksınız. Yakın arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz, çevrenizdeki insanlarla belki akrabalık ilişkilerinizde problemler yaşıyorsunuz. Artık kim sizi haksızlığa uğrattıysa o alanda böyle bir çözülme göreceksiniz. Jüpiter ve Neptün'ün 3. evde kavuşması aslında bir eğitime başlamak, yurt dışına başlamak, hani bunun gibi bir şey için de devam eden bir başvuru süreciniz varsa nihayet emeğinizin karşılığını alacağınız bir dönemi gösteriyor olabilir. Kasım ayındaysa, şimdi Mayıs'ta Jüpiter Koç'ta, Kasım'a kadar böyle güzel, Kasım'da Mars Retrosu var. Tabii ay ay anlatacağım yine neler olacak o ay içinde. Daha böyle detaylı konuşacağız bunları. Ama genel olarak Kasım'a kadar gökyüzü güzel. Merkür retrolarıyla olsun, tutulmalarıyla olsun ve tutulmaları da yine 5 ve 11. evlerde alacağınız için özellikle 30 Nisan'daki tutulma aşk hayatınız için ya da çocuklarınızla ilgili konular, borsa ile ilgili konular için çok önemli, çok şanslı. Kasım ayında ise Mars Retro dedik. Mars Retrosu sizlerin 6. evinde olacak. <laughs> Özellikle sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir süreci gösteriyor. Böyle geçmişte yaşadığınız bir hastalığın tekrar etmesi gibi bir durum ya da daha çok iş hayatıyla ilgili etkiler aslında burası. 6. ev ikizler. Daha önceden çalışmış olduğunuz işlerden belki paranızı alamadınız. Belki de tekrar bir işe başlamak istiyorsunuz. Yani bununla ilgili bir şeyi tetikleyecek olabilir. Ama 6. evinizde olacağı için çok böyle ameliyat olunacak bir zaman diyemeyiz. Yani aciliyeti varsa tabii ki ama yani kafanızda bir sağlığınızla ilgili bir şey var ve Kasım ayına attığınız başka planlar yüzünden. Yani onu biraz öne çekmeye çalışın. Kasım ayına kadar ameliyatlık bir durum bırakmamaya çalışın. Aynı zamanda iş hayatınızla ilgili de yeni başlangıçlar yapacaksanız Kasım ayından önce başlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü Mars Retrosu'nda biraz böyle geriye çekmemiz lazım kendimizi. Yani enerji verdiğimiz şeyi artık durdurmamız ve verdiğimiz enerji nelere sebep olmuş, neler başarabilmişiz bunları gözlemlememiz lazım. Evet, umarım sizler için de çok güzel bir yıl olur. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.